Minecraft'taki madenler sizi güçlendirebilir. Ama maden yapmak biraz sıkıcı ve topladığınız madenleri eritmek de bayağı zaman alıyor. Bugün Minecraft'ta eritilmiş madenler nasıl yapılır onu göstereceğim. İyi seyirler. İlk olarak bunu yapmak için yaratıcılık modunda olmanız lazım. Ve tabii ki komut bloğuna ihtiyacımız var. Onu almak için bu komutu kullanabilirsiniz. İlk önce bakırla başlayalım. İki komut bloğunu birbirlerine bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Birinci komut bloğunu tekrar ve her zaman etkin olarak ayarlıyoruz. Sonra yazdığım komutu yazmanız lazım. Bu komutları açıklamaya koyacağım. İsteyenler kopyala yapıştır yapabilir. İkinci komut bloğunu ise zincirleme, koşullu ve her zaman etkin olarak ayarlıyoruz. Ve bu komutu yazıyoruz. Bu komutlar kısaca üstümüze gelen ham bakır yerine bakır külçesi veriyor. Şimdi aynılarını diğer madenlere de yapacağız. Komut bloklarını yine aynı şekilde ayarladıktan sonra komutları girmemiz lazım. Her maden için ayrı bir komut var. Onları videoyu durdurup yapabilir veya açıklamadan bulabilirsiniz. Ve işte oldu. Artık kırdığımız madenler külçe olarak geliyor. İşinize yaradıysa videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.